Abi iki tane de misafirlerimiz
Ya siz nereye içiyorsunuz? Bir sürü içtiniz. 5 dakika ara, 5 dakika. 5 dakika sonra gelin yanıma, tamam mı? 5 dakika. Bak abiler.
Kaça kadar buradayız?
Abi.
Evet, her yıl yaptığımız etkinliklere bir yenisini ekliyoruz. Malatya Fotoğraf Kolektif grubuyla birlikte Faruk Akbaş hocamız ve 30'un üzerinde fotoğraf üstadı, belgesel üstadı Arapgir'de yine büyük bir fotoğraf buluşması, fotoğrafçı buluşması, hatıraların, anıların tazelendiği bir buluşma yaşanıyor. 2 gün dolu dolu geçecek, 3. günde nihayetlenecek. Şu an açılışını Arapgir'in en çok üzüm üreten ve lezzetine doyum olmayan üzümlerin merkezi olan Koru köyündeyiz. Eski ismiyle Tepte'deyiz. Tepte'nin meydanındayız. Özgün bir köyümüz. Taş, kerpiç ve ahşap mimarisiyle bilinen sivil mimaride önemli bir merkezimiz burası. Onar, Orman Sırtı, Koru birçok köyümüzde bu çalışmalar yapıldı. Şu anda da fotoğrafçı üstadların karesiyle bu özgün mimarimizin farklı detayları şu an merkezileşmiş oluyor. Meydanda bir fotoğraf sergisi var. Hepsi bu köye ait. 3 gün dolu dolu geçecek dedim. Sabah açılışı burada yaptık. Öğleden sonra Arapgir merkezli Sem Aydınlar Kültür Merkezi'nde söyleşilere, çalıştaya ve sunumlara oradaki birçok fotoğraf üstadımızın ve bu konudaki anıları tazeleme anlamında sergilerine şahit olacağız. Yarın yine aynı şeyler yapılacak. Fotokamp bölgesinde söyleşiler olacak. Arapgir tabi daha önceki yıllarda da büyük etkinliklere ev sahibi oldu.
Gerek pandemi döneminde gerekse şu an deprem ve deprem sonrasında ciddi sıkıntılar yaşanıyor bölgemizde. Allah beterinden esirgesin ama sanatın ve sanatçının değer bulması ve ekseninde tutulması bu etkinliklerle en azından bir moral ve motivasyon sağlıyor. Bu sinerjiyi yayıyor. Dolayısıyla biz de Arapgir Belediyesi olarak sanatçının ve sanatseverliğin en güzel örneklerini burada her yıl bir etkinlikle süslemiş oluyoruz. Özellikle önceki yıllarda yaptığımız MAFSAT organizasyonlarıyla merkeze oturmuştuk. Şu anda da Malatya Fotoğraf Kolektifi ile bu programı Faruk Akbaş hocamın başkanlığında yürütüyoruz. Birçok misafirimiz var, hepsine hoş geldiniz diyorum. Arapgir'den güzel anılarla, güzel tecrübelerle, güzel programlarla bitişi yapıldıktan sonra gündemde kalmasını isterim. Buradan da herkese Arapgir'in görülmesi gereken, tadılması gereken, konuşulması gereken her şeyi hak ettiğini, Malatya'nın uzağında ama Malatya'yı taşıyan bir şehir iklimi olarak Yukarı Fırat'ın merkezinde herkesi beklediğini buradan ifade ederim. Koru'dan, üzümün diyarından herkese selamlar olsun. Tarih ve kültür mirasının başkenti Sittoslov kentlerinin asil üyesi olan Arapgir'imize herkesi davet ederim.